Burada benim evim yıkıldı, yapılıyor. O kadar memnunum ki elim ayağım titriyor. Size çok çok teşekkür ederim. Gerçekten politika yapmıyorum. Önce C H P'liydim. Yanlış anlamayın. Bak gerçekten Atatürk'ü sevdiğim için çünkü e, gurbette nasıl şah. Yanlış anlamayın. Ay bak ay, ellerim ayaklarım titriyor. Yani bugün sizin sözünüzün arkasında durduğunuz için eşyamızı verdiniz. Tamam, ufak tefek her şeyim kaldı. O ayrı konu. E, e, işimizi idare ettiriyoruz. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Bak politika yapmıyorum ama benim başımdan geçenleri söylüyorum.
Ee, biz de
Haklısın. Ama sözünüzün arkasında duruyorsunuz. Yaptığınız işi bitiriyorsunuz. Bu bizim çok hoşumuza gidiyor. Bazı işleri elinize alıyorsunuz.
eyvallah, eyvallah.
Gerçekten çok memnunuz. Cumhurbaşkanımıza da saygılar sunuyorum.
Eyvallah. Ağustos ayında inşallah Sayın Cumhurbaşkanımız buraya temel attığında sözü verdi.
Teşekkür ederim.
Biz de Ağustos ayı itibariyle konutlarımızı etap etap teslim etmeye başlıyoruz.